İşte burası odam.
Vay, bilgisayarına bakabilir miyim?
Tabii, Roblox var istersen.
En sevdiğim. Şifren ne?
15 Trin 2006 annemin doğum günüydü.
Aynı zamanda benim de doğum günüm. Annene ne oldu?
2 yıl önce bir trafik kazasında kaybettik. Onu çok özlüyorum.
Çok üzüldüm. Sorduğum için. Özür dilerim.
Yok ya, sorun yok, alıştım zaten. Neyse, o bir girsene.
Tamam.
Biraz abi oynarlar.
Of ya, benim karnım çok ağrıdı. Bir not tuvalete gideyim. Ne, niye öyle bakıyorsun?
Altın.
Of ya, yanıma ped almayı unutmuşum. Ne yapıyorsun?
Ay özür dilerim, yatağa atmayı düşünmüştüm. Yanımda bir tek bu var.
Bu bile yeter, teşekkür ederim.
Tuvalette karşı kapı.
Tamam, hemen geliyorum.